Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün de sizler için Uludağ vlogu yapıyoruz.
Hoş geldiniz.
İnşallah güzel bir video olur. Çünkü geçenki videoda fark ettim ki sadece böyle gittik geldik geldik gittik arkadaşlar, hep video olmuş.
Arkadaşlar bir de bizde hani e, biliyorsunuz ki çocuk var. E, çocuk olunca çok zor oluyor. İşte onun arkasını toparla. E, şu videoyu çek, bunu yap, onu yap, şunu yap.
Neyse arkadaşlar, şimdi Uludağ'a gidiyoruz. Ben size İhsan gibi bütün gün yolları izletmeyeceğim. Sadece güzel gördüğüm manzarayı çekeceğim. Onun yanı sıra da e, yolda nasıl ilerliyoruz onları anlatacağım. Mesela şimdi sabah çıktık, ondan bahsedeyim birazcık. Sabah çıktık, İhsan Bey sağ olsun bana simit almış gelmiş. Çok romantik bir hareket. Sen seversin deyip aldı geldi. Bence bütün sevgi sözcüklerini döver. Şimdi geldik, bankamatikten nakit para çekeceksin.
Hı hı.
Şimdi bankamatikten para çekeceğiz yanımıza, ne olur ne olmaz diye. Ondan sonra Alparslan uyku saati geldi. Uyudu mu bilmiyorum ama uyuması da şu kadarcık kaldı.
Gitmek üzere.
Yolculuklarda genelde uyumayı tercih ediyor. Ben daha fazla konuşup sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden yolculuğumuza devam edelim. Yolda tekrardan görüşmek üzere. İhsan Bey bankamatikteki işlerini halletti geldi. Ben de deli gibi Müge Anlı merak ediyorum arkadaşlar ya.
Evet.
Aşkım şuraya bir şey al, Müge Anlı izleyeyim yola çıktığımda ya.
Ya benim benim arkadaşlar benim psikolojim bozuldu bu Müge Anlı'nın olaylarından ya. Bak kafayı yemezsek iyi ya.
Öyle deme, şu an bildiğiniz storylerde Müge Anlı kovalıyorum arkadaşlar. İnternetim de çok yok. Açıp izleyemiyorum. Çok canım sıkıldı ya. Şu internet paketini çoğaltsana.
Tamam. Şimdi çoğaltayım, yüz elli gigabayt yapalım.
<laughs> Hakikaten ama bir şey söyleyeyim mi?
Peki bu peki buna peki bana Müge Anlı sponsor olacak mı?
Yolculukta Müge Anlı izlemeyi daha çok seviyorum ben.
İnternet.
Müge Anlı abla beni duy. <laughs> Bu arada yolculukta nelerden hoşlanıyorsunuz? Ben mesela yolculukta kesinlikle arabada normal oturamam. Şu bağdaşım illa kurulur. Bir de e, kahve içmeyi severim normalde ama bugün İhsan Bey bana kahve almamış.
Red Bull aldım. Bana enerji alsam, sana kahve alsam bu sefer benim enerjimi içecektin.
İçerdim birazcık.
Ben tanıyorum. Tamam.
Ne olmuş ki? Paylaşacağız aşkım, yarım yarım.
Aynen aynen ya. Hatta hepsini sen iç aşkım, ben hiç içmem.
Tamam, o olabilir, çok mantıklı. <laughs> Bana bunlarla gel. Arkadaşlar bir de sizi de, de var mı merak ediyorum. Şimdi biz evden çıkarken kavga ettik. Bildiğiniz tartıştık. Yani gerçekten kavga ettik. Yoksa ben evden çıkma adımlarını da çekecektim. Durun dedikodu yapalım biraz. Ya mesela bir yere gideceğimizde, tamam mı? Benim için önce tatile gidilecekse iki gün öncesinden bütün hazırlıklar tamamlanır. Hadi iki günle geçtim. Bir gün öncesinden her şey hazırlanır. Bizim size yemin ediyorum araba yıkama işlemimiz bile bugüne kalmış. Bildiğiniz evden çıkıyoruz ve bana araba yıkatacağım. Evden çıkarken Büşra dur şunu almadım, Büşra dur bunu almadım. Altına işte bir ay aynı pam. Mesela ha, bir de onu soracağım, bir dakika.
Ben de konuşacağım arkadaşlar, bekleyin.
Bir de onu soracağım. Sizin eşlerinizde de bir, bir tane kıyafete taktı mı takmak var mı? Bir pantolona takıyor, yemin ederim var ya bir ay aralıksız o pantolonu giymek istiyor.
Artık kapıdan çıkacağız, pantolonu gördüm, benim cinler tepeme çıktı. Yeter artık dedim, şunu çıkar. Yani tamam olmasa diyeceğim ki eyvallah abi yok pantolonu ve giyiyor adam yani. Ne yapsın fedakar adam yani falan diyeceğim ama yok arkadaşlar böyle bir şey. Mesela kıyafetlerine kadar ben yönlendiriyorum. İhsan'cığım işte bununla bunu kombinle. Bu da... Zaten ben yapmasam bile gelip Büşra bunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim? Bunu mu yapayım, bunu mu yapayım <laughs> falan gibi bir şey oluyor. Yani sürekli böyle konular yaşıyoruz. Evden çıkarkenki tartışmamız her şeye geç kalmasıydı. Ondan sonra bir de utanmadan
Elini keşke dizine koymasan da kamera böyle böyle olmasa aşkım. Havada kalır.
bir de mesela gittin o şeye yedi yüz lira para verdi. Bak gene sinirlendim, yine kavga edeceğiz. Gitti şöyle bir tripod gibi bir şey aldı arkadaşlar. Çok affedersiniz, parasından dolayı söylemiyorum. Beni yanlış anlamayın. Ee, sinirimin şiddetini anlayın diye söylüyorum. yedi yüz küsür lira para verdi. Benim hala kolumu kullanıyoruz. Yani giden parama mı yanayım? Buradaki koluma mı? Ben anlamadım. Bir de utanmadan bana diyor ki şöyle şöyle koyma, böyle böyle koy da sallanmasın. Yani bak işte gene sinirlendim. İşte sinirlenmeyecektim ben. Böyle al konuşsan konuş ya.
Yok sağ ol abi, sağ ol.
Bir de gösteriyor zıt zıt diye.
Şey, dün ben gidip e, eğer arabayı yıkasaydım bu sefer eve niye geç geldin diye laf edecektim.
Arkadaşlar dün çarşıya gitti. Bak hala konuşuyor. Dün çarşıya gitti geldi. Ondan sonra dedi ki bir dakika dedi, bir şey unutmuşum dedi. Komşuya dedi onu verip geliyorum. Tamam dedim, hadi bak bu o kadar saatti beni yalnız bıraktı çocuklar. Evi temizledim, çocuğa baktım, yemek yaptım. Hala durun dinleyin. Çarşıdan geldikten sonra indi aşağıya. Hemen verip geliyorum. Hemen iki dakika dedi. Bak kapıdan girdi geri indi. Size yemin ediyorum yarım saat kırk dakika gelmedi. Geldi. Aa dedi aşkım dedi şunu da vermeyi unutmuşum dedi. Tekrar indi, tekrar yarım saat kırk dakika gelmedi. Yani yarın dün tüm gün evde yoktu ve biz bugün tatile çıkacaktık. Ve gittiğinde ne arabayı halletmiş ne alışverişi halletmiş. Bir de diyor ki şey e, ne dedin az önce? Onu da yapsaydım kızacaktın diyor.
Bu arada bu araba vlog mu oldu ben anlamadım.
Bayağı sohbet bile oldu değil mi?
Çok abarttık.
Hayır ya, sohbet de ettik. Ne var? İnsanlar merak ediyor niye kavga ettiğimizi.
Tamam o zaman.
İhsan diyor ki niye bu kadar sohbet ettik vlogda? Sizce sıkıcı mı oluyor? Hayır. Hayır. Ama sıkılmadınız. Sıkılmamışlar aşkım.
Bence sıkılmışlar. Yazsınlar yorumlara.
Tamam hadi göreceğiz. Sıkıldım diyen benden değildir arkadaşlar.
Bence bence sıkıldılar.
Çok özür dilerim. Sıkılmadınız. Neyse arkadaşlar tamam, sıkılmış olma ihtimalinizi düşünerek burada kesiyorum. <laughs> Yolculuğumuza devam ediyoruz. Yolda sizlerle güzel manzaralar paylaşacağım. Ondan sonra yolculuğumuz hakkında yine bilgiler vereceğim.
Arkadaşlar otele giriş saatimiz iki olduğu için şimdi A V M'ye geldik. Birazcık A V M'ye gezelim. Benim gibi A V M'ye gezmeyi seviyor musun? <laughs> Kocam da çok sever. Sever misin kocam?
Bayılırım. Bayılırım.
<laughs> Evet, şimdi birazcık A V M gezdireceğim sizi. Hadi gidelim de gezek. Neler alalım? Ne istersin kocam?
Cüzdanı ara, aa, evde unutmuşum cüzdanı.
He, o zaman eve dönelim. Tatile gidemeyiz çünkü cüzdansız. Yalan söyleme, az önce bankamatiğe girdim.
Aha, olmadı.
<laughs> Kimlerin kocası böyle? Kimlerin kocası böyle? Allah'ım ya Rabbim ya. A V M deyince, alışveriş deyince ödü kopuyor. Anlamadım yani. Allah, ihtiyaç dışında mı alıyorum ben? <laughs>
Benzinli araç ama açabilirim isterseniz.
Normal, normal kontrol ediyoruz.
Tabii.
A V M girişi bagaj kontrolü yapılıyor.
Tamam. Eyvallah.
Yani çok da <laughs> çok da teferruatlı bir arama değildi ama neyse, yaptılar arkadaşlar.
Maksat işte şey ya.
Ama herkes görevini yapmak zorunda. Sen de o kadar şöyle yapın böyle yapın bilmem ne deme.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bak, görevini yapmak zorundaysa arayacak. Arabanın her yerini arayacak. Yani mesela ben kötü niyetli bir insan olsam kaldırırım, şeyin altına koyarım. Bir şey koyacaksam. Hiçbir şey yapmıyor ki. Bagajı kaldırıp kapatıyor yani.
Olsun yani, o da ne yapsın. Neyse arkadaşlar, kimsenin işini maydanoz olmayalım. Geldik, şimdi yukarıda görüşürüz. Benim küçük çikolatam. Günaydın. Harekete bak, harekete. Günaydın anneciğim. Evet, biz A V M'ye geldik be. Hadi canım. Evet, şimdi İhsan Bey Alparslan arabasını çıkaracak. Ben de o ara Alparslan alırım.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Arkadaşlar hazırlandık şimdi arabayı falan. O ara hazırlanırken çekemedim çünkü burası çok soğuk. A V M'ye gidiyoruz. Alparslan'ı da göster. Bak babası, şuna bir bak. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, A V M'de görüşürüz.
Şu anda mont almaya geldik arkadaşlar. Büşra Hanım az önce kendine bir mont aldı on dört yaştan.
Aşkım ama tam oluyor abi.
Hem hem daha hem daha uygun oluyor hem de tam üstüne oturuyor.
Evet çok uygun. Bak büyüklerinki dokuz yüz seksen lira, ben yüz elli liraya aldım.
Vallahi çok arkadaşlar yani künefe ha künefe konusundaki gibi bunda da haklı çıktım ya.
Ekonomik canım, bak aşk ekonomik dediğinde haklıydın.
Evet, şimdi bana alalım bir tane.
Sana çok pahalı, bence almayalım. Sen üşüsen de olur.
Anlamadım, bir daha söyle.
Çok pahalı.
Çok pahalı, bana almayalım.
Evet.
Eyvallah kardeş.
Kardeşim.
Eyvallah kardeş. Şimdi Büşra Hanım'a ayakkabı alıyoruz. Yine her zamanki gibi ekonomik. otuz beş numara. Kaç bu?
otuz altı.
Oldu mu peki?
Oldu, kalın çorapla falan giyeceğim için olur.
Sıkmıyor değil mi?
otuz altı beni niye sıksın aşkım, otuz beş giyiyorum.
Ne bileyim.
Bence bu güzel.
Güzel mi? Beğendin mi?
Rengi de benim takımımla uyumlu.
Evet, diğer takımınla da uyumlu. Tamam, alalım bunu hadi. Ürünlerimizi aldık. Şu anda kasaya doğru ilerliyoruz. Kasadan geçiş yapacağız. Sonra yavaş yavaş otelimize doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda sıra bekliyoruz. Aldık ürünlerimizi. Alparslan Bey de orada. Annesiyle geliyor bu tarafa doğru.
Kasadan çıktım arkadaşlar. Kasaya girmez olaydım. Oy ben ne edem, nasıl edem, başım alıp nereye gidem.
Oldu. Çok mu pahalı tuttu?
Nasılsınız? Ya yok, olur mu öyle şey ya? Çok pahalı tutar mı hiç? <laughs> Tamam arkadaşlar, biz yavaş yavaş çıkıyoruz yola doğru. Yoldan size kısa kısa kesitler göstereceğim. Artık otele gir, evet otele gidince de aldıklarımızı açıp göstereceğiz.
Otele gidince de aldıklarımızı gösteririz. Evet arkadaşlar, şimdi A V M'de işimiz bitti. <laughs>
Beni alamıyor, şöyle eğlerim.
Yani A V M'de işimiz bitti arkadaşlar. Çıkıyoruz. Hemen arabaya yerleşip yolumuza devam edeceğiz. Çünkü ikide otele girişimiz var. Yetişemeyeceğiz bu gidişte zaten. Orada görüşürüz. Arkadaşlar Uludağ'a yaklaştık. Tabii ki şöyle karları görmeye başladıysak.
Şansımıza bir de hava çok güzel bugün. Hiç rüzgar yok. Hava güneşli, sıcak.
Kesinlikle hava nasıl sıcak biliyor musun? Şu karın içinde bile sıcacık bir hava var. Asla üşütmüyor yani. Ay çok güzel. An itibariyle Uludağ Milli Park'a giriş yapıyoruz. Girişi bile çok güzel ya. Şöyle ücretlerini de göstereyim size. Bizim direksiyon farklı olunca biraz garipsiyorlar ama. Merhabalar. yirmi bir mi? Doğru mu? Teşekkürler. Şöyle bir doğaya dost olalım diye.
Şey, maske.
Yani ana jandarma jandarma. Devam et dedi. Abi geçsene. Allah'ım, bak inip dövesim geliyor böyle insanları ya.
Şu anda geldik. Ee, otele giriş yapıyoruz. Büşra Hanım'la Alparslan yukarıda. Ee, onlar önden gitti. Ben de giriş yapıyorum. Şimdi arka kamerayı çevirip size e, oteli göstereceğim.
Ee, baba geldi baba. Merhaba baba.
Alparslan! Al annesi. Ben şimdi şu formu dolduracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi otele giriş yaptık. Çok güzel ağırladılar, çok güzel karşıladılar. Bir form verdiler böyle H E S koduyla falan alakalı. Ee, o arada da bekleme sürecinde bana kahve ısmarladılar. O çok severim böyle karşılamaları. Gerçekten gerek bel boyları gerekse valeleri çok iyi bir karşılamayla ağırlıyorlar sizi, değil mi canım?
Evet, çok iyi. Çok beğendim ben.
Çok ilgililer.
Yani bir iki üç gün önce gittiğimiz Yalova ile buraya kıyaslıyorum ya. Kıyaslayamıyorum açıkçası, öyle söyleyeyim.
Evet, yani otelin zaten girişi falan da çok güzel. Şöyle göstereyim birazcık. Otel gerçekten güzel. Şimdi biz formumuzu falan dolduralım. İlerleyen vakitleri de sizlerle paylaşacağız.
Alparslan şu anda kendine bir arkadaş buldu.
Eşyalarınız e, bellboylar tarafından odaya yerleştiriliyor. Bu aşamada da size guest relation eşlik ediyor arkadaşlar. Ve odanıza yerleştirmek için yardımcı oluyor. Her detayında gerçekten çok yardımcılar. Buyurun.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, odanın girişi burada. Ben şimdi şöyle başlıyorum. Odayı göstereyim. Şurada bir jacuzzi var. Burası dolaplarımız. Dolaplarımızın içinde neler var? Onları göstermek istiyorum. Şöyle. Bir de otele girdiğinizde arkadaşlar şöyle sizi sıcak havlular ve hijyen setiyle karşılıyorlar. Bu olay benim çok hoşuma gitti. Hijyen açısından. Şurada da ben dalalalım. Oluşum.
Çok güzelmiş bu.
Havlu aldık.
Sıcacık.
Evet, sıcak havlu aşkım. Şöyle odayı gezeceğim arkadaşlar.
Aşkım bu da çok sıcak, yandım.
<laughs> Şurada şömine var. İstediğiniz zaman haber verirseniz gelip şöminenizi yakacağız dediler. Gerçekten aşırı güzel bir ilgi var.
Gel babacığım. Evet.
Şurada da tuvalet, banyosu. Çok güzel. Şuraya bakın şimdi, inanamayacaksınız. Evet. Kara gömülüyüz aşkım.
Aa.
Bakar mısınız? Kar ister misin?
Gömülmüş. Ayağım.
Dur.
Atma bana.
Yok, alacağım sadece birazcık.
Buz gibi oldu havlu. Aşkım atma lütfen, olur mu?
Oo.
Ver babacığım. Sen bunu nasıl aldın? Atma aşkım, atma. Atma. Hayır.
Aa, kafama döküldü. Hii. Çocuk şok. Evet arkadaşlar, odayı da gösterdim. Şimdi bir üzerimizi falan değişelim değil mi anneciğim? Evet, evet. Üzerimizi falan değişelim. Bu arada da Instagram'da birazcık story atayım. <laughs> Birazcık da story atmam lazım malum. Şimdi ben Instagram'a geçiyorum. Birkaç story atıp sonra geri geleceğim.
Alparslan'a ne yapacaksın?
Kar, kar elleteceğim.
Kar mı elleyecek? Ellesin bakalım, gel. Gel oğlum. Şey, kıyafetini katla. Kolunu.
Oldu. Önemli değil, değişeceğim zaten.
Gel Alparslan, burada ne var bak.
Yüzüne bak. Yüzüne bak. Şunu kısaydı keşke ya. Bu şu eli dondu.
Dağlar meşeli yer, yer yer fistanı balalı yer, yer yer ay sana çalım ha, bağlar dilinde dolalı yer, dağlar meşeli yer. Hadi anneciğim çifte telli. Amadanalı. Bismillah, bismillah. Tamam, hiç önemli değil, kalkalım. Kalkalım hadi devam. Devam ki. Hadi.
Ağam Adanalı, paşam Adanalı. Şimdi size az önce A V M'den aldığımız kar kıyafetlerinin kısa bir görüntüsünü göstereceğim arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar şu anda Alparslan'ın çok fazla uykusu var. O yüzden bugün e, biraz dinlenme kararı aldık. Zaten saat geç oldu. E, saat dört oldu. Eğer uyandığında hava kararmazsa dışarı çıkarız biraz. Şimdi aldığımız kıyafetleri asıyoruz.
Bu arada Alparslan nasıl uyuyor onu göstereceğim. Gün içinde arkadaşlar hep böyle uyuyor babasıyla birlikte. Böyle alıştı. Enteresan bir şekilde babasıyla uyuyor. Aman aman en azından onu babasıyla <laughs> yaptı. Şimdi Alparslan uyudu. Biz de durun ışıkları yakayım artık. Ha, gözünü kırpıyormuş. O zaman açamayacağım ışıkları. Biraz keyif yapacaktım. Hatta YouTube'da Müge var mıdır ya? YouTube'da Müge varsa biraz Müge izleyeyim. O da nasıl karanlık. Baksanıza karla kaplamış. Yoksa dışarısı aydınlık. Hatta çok güzel güneş var ya. İhsan da uyuyacak tabii bu arada. Saat beşte çay keyfine gideceğiz. Orada görüşürüz.
Evet, Alparslan Paşa uyandı. Şu anda annesi üstünü giydiriyor. Çay saatimiz şu anda. Ee, bir inip çay içeceğiz. Bu arada ben çok acıktım ve yemek saat yedideymiş. Ben ölüyorum. Sen acıkmadın mı? Ben de çok acıktım. Alparslan da çok acıktı. Neyse arkadaşlar, biz şu anda hazırlanıp aşağı iniyoruz.
Evet arkadaşlar, odadan çıktık şimdi. Çay saati vardı. Oraya gidiyoruz.
Bayağı lezzetli şeyler varmış gibi duruyor. Aa, burada mı?
İstersen sen e, alacağını al.
Evet.
Tamam. Sonra masaya otur. Alparslan'ı al. Sonra ben geleceğim.
Tamam, öyle yapalım.
Tamam.
Ben alayım o zaman. Al.
Büşra Hanım afiyet olsun.
Ben çok acıkmışım.
Çok mu acıktın? Alparslan Bey. Afiyet olsun. Şöyle işte arkadaşlar. Bir iki kek falan aldık. Sandviç falan. Yemeğe kadar. Çok acıktım ben ya.
Sandviç çok güzel. Zeytin ezmeli.
Zeytin ezmeli. Hmm, afiyet olsun. Neyse ben çok açım. Biraz yemek yiyeyim. Size tekrar döneceğim.
Yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Dede sayıklıyor bizimki yine.
De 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 de.
Dede. Dede. Varıyor o dedesi arkadaşlar.
Çok acıktım, çok acıktım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman. Bu arada her yerde dezenfektan var. Otel efsane şekilde koronaya tedbirlenmiş. Maskeler de ikram <laughs> ediliyor.
Zaten üç bin yüz üç müydü ya?
Aşkım ezberle artık ya. Evet, oda numarasını ezberleyemedi.
on, on bir sıfır üç. on bir sıfır üç. Yemek masasına oturana kadar takmak zorundayız değil mi?
Evet. Biz şöyle kenara tenhaya geldik.
Şey yap bir de. E...
Şimdi şöyle göstereyim size restoranın manzarasını. Çok güzel. Hemen gideyim bir yemeğimi alayım.
Canım, yemekleri nasıl buldun? Güzel mi yemekler?
Çok güzeldi.
Arkadaşlar yemekler çok güzel gerçekten. Aşçı kimse eline sağlık. Alparslan, sen beğendin mi oğlum yemekleri?
Tamam, ağzını aç, ağzını aç. <laughs>
<laughs>
Tamam, başka vereyim sana.
Hadi Alparslan'a biz bunu yedirelim. Görüşürüz. Bay bay. Evet, e, yemeğimizi yedik. Şu anda odaya doğru gidiyoruz. Gerçi Büşra Hanım'la Alparslan önden gitti çünkü Alparslan durmadı biraz. Yaramazlık yaptı. Ben de şimdi odaya geçiyorum arkadaşlar. Bakalım bu saatte yapılacak bir şey varsa dışarıda. Aydınlık falansa çıkarız. Çıktığımızda da size gösteririz. Kapıyı çalıyorum. Baba! Odaya geldim şu anda. Dediğim gibi dışarı çıkarsak...
Odamıza meyve getirmişler var.
Hani? Az önce resepsiyonu aradık. Odanın jacuzzi'sini açmaya ve şöminesini yakmaya geliyorlar. O anları sizinle paylaşacağım. Alparslan için odaya yatak istemiştik bir tane. Arkadaşlar getirdi sağ olsunlar. Alparslan, Alparslan bak yatak geldi sana. Teşekkür et abilere.
Hadi bay bay, bay bay.
Teşekkür et, bay bay yap. <laughs> Çok teşekkürler, sağ olun, elinize sağlık. Hizmet mükemmel. Yatak söyledik. Yatak geldi odaya. Güzel oldu bu.
Evet arkadaşlar, kudurma saati. Alparslan için kudurma saati. Gelip gidip böyle üstümüze binmek istiyor. Gidiyor, geziyor, geliyor üstümüze biniyor bak. <laughs> Bak. İndirme diyor. Alparslan uyku saati gelmedi mi? Hadi bırak babayı.
Hadi uyuyacağız hadi. Hadi piş piş yapacağız gel. Hadi uyumaya.
Hadi bırak babayı, uyuyalım artık.
Ver.
Hey. Alparslan'ın yatağı geldi. Evde de ben park yatak kullanıyorum. Park yatak gerçekten kullanışlı arkadaşlar, tavsiye ederim. <laughs>
Ay. Tık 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 tık.
Çıkamıyor. Çıkamıyor. <laughs> Onlar kudurmaya devam etsin. Ben de birazcık dinleneyim arkadaşlar. Uyuyacak zaten şimdi Alparslan.
Evet, şu anda arkadaşlar gelip suyu açtı. Bu dolmaya başladı. Bir yandan da yine arkadaşımız geldi, şömineyi ayarlıyor bize sağ olsun. Şu anda Alparslan uyudu. Keyif sırası bizde.
Oh, şömine başında çay keyfi.
Şimdi size çok güzel bir görüntü göstereceğim arkadaşlar.